Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber size dediğim Nuls Brawl'ı tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi şu sağ üstte bir milyon elmasım var. Tabi bu Nuls Brawl başka tamamen bir oyun. Buradan kutu açıyorsunuz falan, bunlar var ama dükkanda şu şekilde. E, burada bütün karakterlerim var. Ben bu arada yirmi üç bin yedi yüz kupayım arkadaşlar. Burada Leon'un on yedi bin yüz yirmi beş kupa. Bir bin sonra en çok kupası olan. Sonra Dynamike, Spike, sekiz bit, Crow. Bu şekilde arkadaşlar size tanıtacağım demiştim. Eğer e, belki bu videoya bir beş altı like gelirse de nasıl yüklendiğini gösteririm arkadaşlar. Şimdi Kurt Adam Leon'la tek hesaplaşmada bakalım bir maç yapalım. İlk maçımız bu arada. Bundan sonra eğer P U B G Mobile gibi bir seri olmasını istiyorsanız Nuls Brawl'ın aşağıya yorumlara bir seri olsun yazabilirsiniz. Ben de ona göre bir seri yaparım çünkü Brawl Stars'ı seviyorum ve yirmi üç kupa, yirmi üç bin kupa oldum. Evet, şimdi Leon'un bin yedi yüz yirmi beş kupa ama tabii ki Türkiye sıralamasına falan hiçbir şey girilmiyor. Dünya sıralaması var, o da bu oyunun içinde dünya sıralaması şeyde değil. Yani dünya sıralamasında da adamlar en fazla bir milyon, bir buçuk milyon kupa falanlar. Yani burada nasıl olduğunu söyleyeyim. Mesela ben şimdi göreceksiniz. Eğer birinci olursam yüz altmış kupa alacağım. Eğer olamazsam kupa alamayacağım. Yani birinci olursam yüz altmış. Eğer beşinci, sonuncu olursam yani onuncu olursam şey alacağım. yüz otuz beş, yüz altmış alacağım. Yenilirsem de yüz otuz alacağım. yüz otuz kupa kaybedeceğim. O şekilde arkadaşlar, adam geliyor. Crow'dan kaçalım biz. Arkadaşlar oyun güzel ama biraz pusarak oynamanız gerekiyor. Çünkü yenilme ihtimaliniz vesaire çok zorlu işler. Bu arada arkadaşlar bundan sonra son en iyi yorum yapanları bundan sonra videoda okuyacağım. Bu sıra e, şu anda şu anda YouTube kanalımızda en çok ve en iyi yorumları yapan kişi Sinan Seçen oldu. Eğer siz de olmak istiyorsanız aşağıya yorumları patlatabilirsiniz. Sıkı takipçimiz Sinan Seçen. Onu bizim vatandan da tanıyorsunuz. En çok yorum yapan, en iyi yorum yapan o şu anda.
En iyi iki yorum o yapmış. Oo, ben öldüm. Ya üf. Arkadaşlar, hayattaki şansım ya. Önüme şey çıktı. yirmi kupa kaybettim. bin yedi yüz beşe düştüm. Böyle reklamlarda geliyor tabi. Brawl Stars. otuz beş rütbe oldum. Bir maçta sekiz bitle oynayacağım. İnşallah yenmem. sekiz bit biliyorsunuz çok yavaş. Evet arkadaşlar, eğer tam bu şeyi yapmamı istiyorsanız, yani koymamı istiyorsanız, YouTube kanalı nasıl yüklendiğini göstermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Şu anda en iyi yorum yapan, son yirmi sekiz günün en iyi yorum yapanı Sinan Seçen oldu. Ya yorum biraz az geliyor ama geliyor. Bu arada elli yedi aboneyiz. Yani abonelerimiz de çok hızlı artıyor. Bu yüzden çok seviniyorum yani. E size de teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi. Gel bakalım sekiz bit. Ben onu indiririm ama korkuyorum acık da. Oo, ölüyorum lan. Arkadaşlar benim hesap maxlı. Ya şu anda fazlayım ama korkuyorum çünkü. Ya tamam, şu anda kupa garanti. beş kupa alacağız şu anda arkadaşlar. Gördüm onu. O yüzden hemen kaçtım. Evet arkadaşlar, biraz kaçıcı oynuyorum yirmi üç bin kupa olmama rağmen. Çünkü sekiz bitle oynuyoruz. Bak onu indiririz. sekiz bitle oynadığımız için sekiz bit çok yavaş karakter. Oyunun en yavaş karakteri hatta bence. Şöyle atayım. Şimdi gelin dostlar. Gel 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 gel. Öldüm. Çok rahat öldüm. Evet arkadaşlar, dördüncü oldum. yirmi kupayı telafi ettim. Leon'dan kaybettiğimiz yirmi kupayı. sekiz bitle de aldık yirmi kupa. Şimdi de bakalım bir Emz oynayalım. Yani güzel oynanıyor. Bu arada ikinci hesap açılmıyor. Supercell'de de bağlanmıyor. O biraz kötü. Çünkü Supercell'in oyunu değil arkadaşlar. Yani hesabınızı, oyununuzu sildiğinizde hesap gidiyor. Ne kadar kupa olursanız olun ama tekrar yükleyip sıfırdan baş devam edebiliyorsunuz. Ve ikinci hesap açılmıyor. Tabii tamam Brawl Stars değil ama benziyor. Bir de fark etmişsinizdir bir şeyi. Normal Brawl Stars'tan çok fazla bekletiyor.
Çünkü Supercell değil ama Supercell'in tutan bir oyununu yapmışlar ve çok güzel yapmışlar. Tabi Google Play'den indirilmiyor arkadaşlar Null's Brawl. Sadece ama sadece A P K olarak indirilebilir. İşte aldım onu. Orada bir bul var, onu da alalım. İnşallah şey yapmıyordur. Dediğim gibi yani böyle kandırmacı oynayabiliyor bazıları. Ama ben onu her türlü alacağım. Şöyle yapalım. Tabi birazdan da Bull'dan korkmak lazım arkadaşlar. Çünkü onun, o da büyük ihtimalle max'lı. Çünkü sadece hileli oynayanlar olabiliyor burada. E o da max'lı büyük ihtimalle. Çok pis vurur yani. Arkadaş olalım biz biriyle ya. Şimdi aklıma geldi. Nedense. Vakit ne kadar hızlı geçiyor. yedi dakika olmuş bile. İşte bu. yedi kişi kaldı. Bak Crow git. Crow git. Tamam, kaçıyoruz arkadaşlar Crow'dan. Bull'u aldık ama Crow'dan kaçıyordum. Arkadaşlar eğer Brawl Null's Brawl eğer sizde varsa, benden önce tanımışsanız yorumlara yazıp birlikte oynayabiliriz sizlerle. Ama abone olmayanlar daha çok izliyor bizi. Yani her izleyen abone olursa emeğimin karşılığını da almış olurum ama tabii ki şu anda emeğimin karşılığını bence çok pis alıyorum. Çünkü son yirmi sekiz günde ne kadar abone artmışız yani. Ya on yedi abone falan arttık. Bu zor bir şey değil. Kolay bir şey değil. Zor bir şey değil demiş. Bir maçta o zaman kimle yapalım? Nani de var biliyorsunuz ki. Nani bayağı önceden gelmişti bana. Şuradan Dynamike alalım. Şöyle Dynamike'ın da şu kostümünü alalım. İnşallah Dynamike'la güzel oynarım. Ben Dynamike'la iyi oynuyorum ama yani kaybedebilirim. Dynamike oynamak hem kolay hem zor arkadaşlar. Neden hem kolay hem zor? Çünkü Dynamike'ın şeyi oluyor. Eğer karşınızda Mortis'i görürseniz kurtulmanız imkansız. Ama belki iyi oynarsanız. Bak Mortis gördüm ya. Ya inat mı yapıyor bu oyun bana ya? Arkadaşlar yıldız güçleri de var hepsi. Ama ben yanında ayı olmasını istedim yani civciv. Ama ayı gibi gözüküyor.
İşte bu kadar. Bir kişiyi öldürdük. İlk kişiyi biz öldürdük. O yüz altmış yedi bile. Sonra Dynamike iyi oynanıyor ama şöyle atayım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Piper çok iyi vuruyor ama canı çok düşük. O kaçalım biz oradan. Aynen. Yemin ediyorum size orada Spike bizi görmedi. Spike bizi görseydi var ya bitmiştik biz, bitmiştik. Ama bittik, yine bittik, yine bittik, yine bittik ya. Öf. Evet arkadaşlar yedik yirmi. Ama intikamımızı alacağız tabii ki. Yine bir Dynamike'la oynayalım. Bu Dynamike'la da oynarsak, kupa kazanırsak da kaybetsek de artık videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yani video beğenileri biraz az geliyor. Abonelerimiz çok güzel artıyor ama biraz da beğeni tuşuna basalım. Yani her videomuza dört beş tane beğeni zaten geliyor. Birkaç tane dislike atan arkadaşlar oluyor. Beğenmemişler demek ki videolarımı. Atanları da atsınlar, devam etsinler atmaya. Üzülmeyeceğim çünkü şey yani. İstedikleri kadar dislike atsınlar. Ama like atınca seviniyorum tabii siz. Ama tabii videoyu beğenmediyseniz illa like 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 diye zorlayamam sizi. Beğenmediyseniz hemen şeyi bastırın. Biz onunla bir arkadaş olalım. Aldım onu. O benim ayım ama ben ayım yüzünden arkadaş olamayacağım. Ayı gitme ona. Git onu öldür. Heh tamam. Al onu sen al. Ya ayı vurma ayı. Ayı vuruyor ama ulti de kastırıyor. Ayının yanından uzaklaşırız. Şu şekilde bir basayım. O bir gitsin. Hadi bakayım. Tuzak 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 kuracağım. İndir ayı. Ayım gelecek şimdi tabii tekrardan. Biz onunla arkadaştık. Arkadaşlar Dynamike'ın şöyle bir özelliği var. Mesela arkadaş olduğunuzda ulti kazanmıyorsunuz. Çünkü bir vuruşta öldürebilirsiniz yanlışlıkla. Şu anda beş kupa eksilecek. O yüzden çok saldırmamayı tercih ediyorum derken ne oldu ya?
Evet arkadaşlar, şu anda beş kupam gitti. E, videoda bu kadar olsun. Eğer böyle Bra Nuls Brawl videolarının devamını gelmek gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ve yorumlarınızı bundan sonra yani her, her videomda en iyi yorum yapanı açıklayacağım. Eğer en iyi yorum yapan olmak istiyorsanız aşağıdan bu videoya on tane yorum gelir mi? Ya bir tane yapan bir, bir kişi on tane yapabilir. Eğer on tane yaparsa en iyisi o olur yani. Şu anda ben bir yıl önce açtığım kanalımın en iyi yorum yapanı Sinan Seçen oluyor arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ben. Piu!